Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak olanlar. altı on iki Mayıs haftasında neler yaşayacaksınız? Hayatınızın hangi alanlarında etkileşimler var? Bununla ilgili genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Videolarım sizi sıkmayacak derecede kısalıkta olduğundan sonuna kadar rica ediyorum, izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar, sizler de hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Videoyu izlerken gerekirse notlarınızı da alınız. Kanalımda bulunan katıl butonu aktif. İçerisinde bulunan üyeliği alanlar çok cüzi küçük bir miktar on beş T L karşılığında mucize meditasyonlar videolarına kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Hayatlarının hangi alanını şifalandırmak istiyorsan, çalışma yapmak istiyorsan kolaylıklar içerisinde yapabileceğin videolar hazırladım. Ve e, özelleştirilmiş emoji ile yorum yapma ayrıcalığına sahip olurken rozetinizle de ayrıcalık kazanmış olacaksınız. Şifalar olsun şimdiden. Evet, açılıma geçmeden önce sevgili oğlaklar, hayatınızla ilgili olarak kendinizi düşüneceğiniz, kendinize odaklanacağınız, kendi hayallerinize ve isteklerinize özellikle odaklanacağınız. Şimdi zaman sen zamanı, kendim için ne yapmam gerekiyor dediğin bir hafta içerisinde olacaksın. Hem kendi duygularına öncelik vermek hem de hayattan ne istediğine, kendine odaklanacağın, kendi isteklerine önem vereceğin bir hafta. Kartlarım neler söyleyecek bakalım. altı on iki Mayıs haftasında Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar neler yaşayacaklar? Kanalımdaki videoları izlerken Güneş yükselen ve Ay burcunuza göre izleyip notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla ya da arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı lütfen paylaşın. Birlikte de iki bin yirmi dörtte büyümeye, çoğalmaya devam edelim. Bakalım sevgili oğlaklar, size bu hafta neler var? Evet, bu hafta bir yeni ay gerçekleşecek. Güzel bir yeni ay. Güzel enerjiler altında olacak herkes. Merak etmeyin, şanslar gökyüzünde yoğun.
Kendine odaklanacaksın demiştim. Özellikle yine kendine odaklanacaksın. Özel, kendi değerini bilmek. Değerin nerede biliniyorsa orada durmak ya da sahip olduğun değerlerin artışına yönelmek. Sahip olduğun değerleri kaybetmemek üzerine onlara sahip olmak, duygularına sahip çıkmak, sevdiğin kişiye sahip çıkmak ya da bir mal varlığın varsa ona sahip çıkmak. Zaten bu ara mümkünse hiçbir şeye bozdurmayın. Elinizde dursun, değerlensin. Daha iyi olacak sizin için. Ve duygularına önem vermek. Seni kıran ve üzen durumlara karşı içe kapanmayla birlikte artık kendinle ilgilenmek, üzmeyecek insanlara doğru yöneleceğin bir hafta olabilir. Bir duygusal değerlendirme var üzerinizde. Etrafınızda gizli saklı enerjilerle birlikte göründüğü gibi olmayan insanlar da olabilir. Lütfen bu konularda dikkatli davranınız. Hilekar, dolandırıcı ya da bir şekilde aldanma, aldatılma enerjileri etrafınızda görünüyor. O yüzden de gizli saklı herhangi bir şeye niyetlenme durumları olursa bile hayatınızda bunlar aşikar olarak meydana çıkabilir. Sizden saklanan ve gizlenen bazı şeylerin de tesadüfi bir şekilde öğrenilme durumlarıyla da bazılarınız e, karşılaşabilir. Yani aşikar olarak bazı şeyler ortaya da dökülebilir. Uluslararası iş yapanlar ya da uluslararası şirkette çalışanlar ya da yurt dışında akrabası tanıdığı olanlar, iletişim enerjilerinizin yoğun olacağı okyanus ötesi ülkelerle ilgili araştırmalar ya da oralarda o iletişimde bulunduğunuz insanlar varsa o iletişimin yine bu hafta hayatınıza geleceği, beklediğiniz haberlerin size ulaşacağı bir durum söz konusu. Bazılarınız için ise ithalat ihracat sektörü ya da orada alanda çalışmak, iş yapmak enerjileri de hayatınıza gelebilir. Adli işler, diplomatik işler, pasaport işlemleri, vize işlemleri, e, diplomasiyle alakalı ilgilenenler ya da o konularda işi olanlar, adliyeler, mahkemeler, belediyeler, resmi kanallara sunulacak evraklar ya da buralarda görülecek işlerle alakalı tüm resmi işlemlerinizle ilgili güzel dengeli bir dönemde haftada olacaksınız. İlahi adalet hayatınıza tecelli edip akabilir ve bununla ilgili de siz de hak ettiğinizi kazanıyor olabilirsiniz tabii ki. Ve şifa ile birlikte hayatınıza artık şifa akacak bu hafta. Adli işlerde bekliyorsun, resmi işler mi kolaylaşacak? Uluslararası işler mi bekliyorsun, haberler mi kolaylaşacak? Birileri senden bir şeyler gizliyor, saklıyor mu? Kolaylıklar içerisinde ortaya çıkacak ve sen kendi değerini bir kat daha anlayacaksın. Eğer herhangi bir rahatsızlığın varsa, ki yoktur bu aralar oğlakların, ama o konuda da bir şifalanma yaşayacaksın. Güneş üzerine doğarken tempolu bir çalışma ortamına girmek ya da kendine tempolu bir çalışma plan programı sağlama durumları olabilir. Başaklar gibi notlar tutma, çalışma, yoğunlaşma, hazırlık yapma, bir rutin belirleme hayatınıza döngüsü gelecek görünüyor bu hafta. Dileklerinizin kabul olduğu, isteklerinize ulaştığınız, çok yaklaştığınız bir süreçte olacaksınız. Özellikle uzun yıllardır hayatında bir şeyin oluşmasını bekleyenler varsa bu konuda umut ışığı tabii ki bu hafta sizin için var. Maddi birikimlerin artışı da var ama bununla ilgili istediğiniz yürekten bir dileğinizin de kabul olacağı. Zaten Hıdrellez vardı ve çoğunuz da dilek dilediniz. Bu dileklerin de çoğunun da bir şekilde zamana yayılan bir olgu içinde kabul olacağını, kabul göreceğini de söyleyebilirim. Hızlı ve ani bir gelişme olacak bu hafta hayatında. Bir anda kendine ani bir karar verebilir ve hayatının bir sonraki aşamasına geçmek için atak yapabilirsin. Bir anda verilen ani kararla kendini gösterebilir. İşte beklediğim fırsat deyip atağa da geçebilirsin. Aile bağlarının kuvvetlendiği, ailenizdeki yaşlı insanlarla ilgili iletişiminizin, bağınızın arttığı, köklerle iletişimin olduğu, bazılarının da miras durumlarının devreye girdiği, bazılarının miras durumlarının oluşabileceği durumların ışığının yandığı, özellikle e, arsa, arsa üzerinde kullanılmayan bir ev üzerinden belki de çok eskide kalmış bir yapının E, miras olarak denk gelmesi de olabilir bazılarınızın hayatında ya da miras paylaşımında yaşlı bir kişinin artık o malı paylaştırması durumları olabilir. Bir de bağlılık konuları var. Bağlanmak, aile olmak, bağlı hissetmek konuları hayatınızda. Bir yere bağlanmak ve kök salmak ihtiyaçları içerisinde olacaksınız. Bazılarınız evcil hayvanı varsa sanki evcil hayvanını özlemek durumları da yaşıyor olabilir tabii ki. Şu an bulunduğunuz ortamda yapabileceklerinizin bu kadar olduğunu hissedebilirsiniz. Üzerinizde negatif enerjiler var, baskılar var, manipülatif enerjiler var. Bir şekilde siz ne kadar kendi ışığınızı yansıtmak ya da kendi çabanızla tırmanmak isteseniz de pek o tırmanışa izin verilmiyor görünüyor bu hafta. Sadece bulunduğunuz yerde söyleyebilirim. Özel ilişkilerde de bu olabilir. Yaşayabilirsiniz. Sanki değerini daha da yükseltmek isteyebilirsin ama o baskılama tutumu içerisine gelebilir. Hani duygusal hırçın dalgalarla güreşmek gibi durumlar da olabilir. Bağışıklığınızı kuvvetli tutmaya da özen gösterin lütfen bu hafta. Bakalım astrolojik olarak hangi gezegenin etkisi altında olacak sevgili oğlaklar. Açılımda kendinizden bulduğunuz noktalar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlar çok değerli.
Evet, sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak olanlar. Jüpiter sizden yana, harika. Muhteşem. Zaten yeni ay güzel ve şanslı bir döngü olacak. Zenginlikler size doğru yola çıkıyor. Her anlamda maddi manevi zenginliklerin size doğru geleceği, daha güçleneceğiniz, kuvvetleneceğiniz ve evrenin üzerinize akıtacağı e, enerjiler altında olacaksınız. Harika bir hafta. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirmeniz dileğiyle evrenin, yaratıcının yaratmış olduğu bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa ve asalet enerjilerinin hayatınıza akıp gelmesini diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.